İsveç'e çalışan olarak geldim ama işverenim tarafından sömürülüyorum. İşimi değiştirmek istiyorum. İşvereni değiştirmek istiyorum. 5 ay oldu işime başlayalı. İş değişikliği yapabilir miyim? Yaparsam çalışma iznimi kaybeder miyim? Aynı işte devam etmek zorunda mıyım? İşverenin bana verdiği sözler tutulmadı. Burada kalabilmem için 4 yıl bu kişinin yanında çalışmak zorunda mıyım? Veya geldim, işimi kaybettim, ailemle birlikte geldim. Ben işimi kaybettiğim için onlar da oturum iznini kaybediyorlar mı? Buna benzer çalışanlardan çok soru alıyorum. Şimdi bu iki önemli soruya cevap vereceğim. İlk 24 ay neler yapmaya hakkınız var? Sonraki 24 ay neler yapmaya hakkınız var? Neler yapmalısınız? Neleri yaparsanız hata olur, çalışma izninizi kaybedersiniz. Hepsine bu videomda detaylı bir şekilde cevap vereceğim. Cevapları verirken de İsveç Göçmenlik Dairesi'nin buna benzer sorulara verdiği cevapları sizlerle paylaşacağım. Ve önemli bir video, özellikle çalışan olarak gelenler ve bu şekilde gelmeyi düşünenler için. Başlamadan önce hatırlatmamızı yapıyoruz. Kanalımı desteklemeyi, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz kanalımız için önemli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve başlıyoruz. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. İşveren değişikliği yapabilir miyim? İlk 24 ay içinde. Şimdi arkadaşlar burada bilmeniz gereken kural şu. İlk 24 ay, ikinci 24 ay. İlk 24 ayda yapabildiğiniz şeyler var, yapamadığınız şeyler var. İkinci 24 ayda ise yapabildiğiniz şeyler biraz daha geniş. Şimdi arkadaşlar geldiniz, çalışmaya başladınız. İlk 24 aydan söz ediyorum. 5 ay, 6 ay zaman geçti ve işveren tarafından sömürülmeye başladınız. Size sözler verilmişti, sözler tutulmadı. Size 8 saat, İsveç'te çalışma saatleri 8'dir. 10 saat, 12 saat, 14 saat çalıştırılıyorsunuz. Bu şikayet de bana çok geliyor. Veya size söz verilen bir maaş var. Maaş size veriliyor, hesabınıza yatırılıyor resmi olarak ama elden geri alınıyor. Buna benzer şikayetler var. Siz de bu 4 yıl böyle bitmez. Ne yapmam lazım? İşvereni değiştirmek istiyorum. Yeni bir iş bulmak istiyorum. Buna hakkım var mı? Var arkadaşlar. Belli kurallar içinde. Bu kurallar neler arkadaşlar? Şimdi bunları size adım adım anlatayım. Şimdi öncelikle işverenden ayrılmak istiyorsunuz. Önce bir iş bulacaksın. Bu iş işveren tarafından, yani yeni bulduğunuz iş işveren tarafından İlan edilmiş olması lazım. Reklama çıkılmış olması lazım. Bununla ilgili şartlar Göçmenlik Dairesi'nin sayfasında var. Oradan bakabilirsiniz. Yani ben iş buldum ama işveren kuralları yerine getirmemiş. Yani dışarıdan insan çalıştırmak için İsveç dışında veya Avrupa Birliği dışından insan çalıştırabilmek için belli kurallar var. Bu kuralların en önemlisi de reklama çıkmak, ilana çıkmak. Bu yapılmamışsa sizin bulduğunuz iş asla geçerli değil.
Red alırsınız. Onun için yeni bulduğunuz işe bakacaksınız. Patron, işveren bununla ilgili ilana, reklama çıkmış mı? Eğer çıkmış ise ve sen o işi aldıysan arkadaşlar 24 ayın dolmasını beklemenize gerek yok. Yeni işe başlayabilirsiniz. Gelelim ikinci 24 aya. Yani ilk 2 yılı bitirdiniz, uzatmaya aldınız ve ikinci 24 aya başladınız. O zaman arkadaşlar yine iş bulduysanız işvereninizi ben 2 yıl artık çalıştım, bu kişiyle 2 yıl daha devam etmek istemiyorum diyorsanız ve yeni bir iş bulduysanız başvuru yapmanıza gerek yok. O işte çalışabilirsiniz başvuru yapmadan. İkinci yıl için geçerli, unutmayın. Ama yine kural ne? İşveren reklama, ilana çıkmış olması lazım. Bu çok önemli kural arkadaşlar. İlan yoksa yeni bulduğunuz işin hiçbir önemi yok. Red alırsınız, geri gönderirsiniz. Unutmayın, çok önemli bir kural. Yani iş değişikliği yapıyorsunuz. Aynı işi ikinci 24 ayda yapacaksanız başvuruya gerek yok. Ama iş değişikliği yapacak iseniz, bu çok önemli arkadaşlar. İş değişikliği yapıyorsanız, işte ben pizza ustası olarak geldim, başka bir tamamen farklı bir iş alanına geçiyorum diyorsanız o zaman başvuru yapmak zorundasınız. Bakın ne kadar ince detaylar var. Birinci maddeye toparlayalım. Tekrar etmiş olalım, sağlam bilgi olsun. 1. İlk 24 ay iş değişikliği yapabilirsiniz ama başvuru şartı var. Başvuru yaptıktan sonra kararı beklemenize gerek yok. İş değişikliği yapabilirsiniz aynı iş içinde. Kural ne? Yeni bulduğunuz iş, o işi size veren kişi ilana çıkmış olması lazım. Reklama çıkmış olması lazım. Sonucu beklemeye, kararı beklemeye gerek yok. Başla. İkinci 24 ayda ise başvuru yapmana gerek yok. Kural ne? Yeni iş buldun. Başla. Ama yine ilan şartı var, reklam şartı var. İşveren tarafından yapılmış olması lazım. Ama ben aynı işi yapmak istemiyorum. Ben buraya aşçı olarak geldim veya işte garson olarak geldim veya işte şu işi olarak geldim. Başka bir iş, tamamen farklı bir iş yapmak istiyorum. O zaman başvuru yapmak zorundasın.
Böyle bir özetle geçmiş olduk. Gelelim ikinci soruya. Ben işimi kaybettim. Ailemle birlikte buraya gelmiştim. Onların da oturum izinleri var. Onların izinleri ne oluyor? Arkadaşlar, onlar size bağlı oldukları için sen çalışma iznini kaybettiğin zaman onlar da oturum iznini kaybediyorlar. Ne yapmak lazım? Size 3 ay işini kaybettikten sonra size 3 ay veriliyor. O 3 ay içinde yeni bir iş bulursan başvurunu yaparsın, izinler devam eder. Hem ailenin hem senin. O 3 ay içinde herhangi bir iş bulamazsan ve işini kaybetmen hala devam ediyor ise arkadaşlar geri gönderilirsiniz. Çünkü çalışma izniniz ortadan kalkmış oluyor hem sizin hem ailenizin. Bu 3 ay ne zaman başlıyor? İşinizi kaybettiğiniz tarihten itibaren. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir de şu hatırlatmayı yapalım ve bitirelim. Şimdi diyoruz ya yeni bir işe başvurabilirsin. Ama şu çok önemli. Red almanıza neden olabilir. Bıraktığınız iş inceleniyor. Eğer diyelim ki 5 ay çalıştınız, 7 ay çalıştınız. Sizin o sürelere bakılıyor. Maaş tam verilmiş mi? Maaş tam yatırılmış mı? Sigorta primler, şunlar bunlar tam yatırılmış mı? Bunlar önce kontrol ediliyor. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok ise sizin başvurunuz ele alınıyor ve yeni çalışma işinize izin veriliyor. Ama ilk geldiğiniz zamanki işinizde bir aksaklık varsa, primler bir gün bile yatırılmamış ise arkadaşlar o işiniz geçerliliğini yitiriyor. Yeni bir iş bulmuş olsanız bile, bu çok önemli arkadaşlar. Bu ince detaylara dikkat edeceksiniz. İkincisi de burada anlattığımız kurallar arkadaşlar kişiye göre, işinize göre değişiklik gösterebilir. Onun için bir şey yapmadan önce mutlaka göçmen dairesine mail atarak veya telefon ederek sorun. Cevap aldıktan sonra ne yapacaksanız yapın. Sonra bir hata yapmış olursunuz, işinizi bırakmış olursunuz, farklı hatalar yapmış olabilirsiniz. Bir adım atmadan önce mutlaka göçmenlik dairesine sormanızı önemli hatırlatıyorum. Sorun, bilgi alın, o bilgiye göre davranın. En azından bir hata olduğu zaman elinizdeki yazılı metni gösterirsiniz. Ona göre adım attığınızı söylersiniz. Evet arkadaşlar, gelen sorulara böyle kısa kısa cevaplar vermeye çalışıyoruz. Özellikle çalışanlardan aldığımız en önemli sorulardan iki tanesi bunlardı. Bunlara da Göçmenlik Dairesi'nin verdiği cevaplara göre sizlere bilgi vermiş olduk. Linkleri bırakıyorum. Oradan daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili yeni bilgiler geldikçe sizlerle kanalımda paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.